Sevgili seyirciler merhaba. Rana Küllük ile İşkolik programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz otomotiv mühendisi Aslı Atılgan. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhabalar Rana Hanım.
Merhabalar, nasılsınız?
Memnun oldum. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Aslı ben İzmirliyim. 2019 yılında Pamukkale Üniversitesi Otomotiv Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Üniversiteyi yaparken ikinci üniversite kapsamında Açık Öğretim Fakültesi'nde İş Sağlığı ve Güvenlik programını bitirdim. Şu anda da İstanbul Üniversitesi'nde işletme okuyorum. Aynı zamanda özel bir sektörde de mühendis olarak çalışmaya devam ediyorum.
Çok güzel, başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.
Bu mesleğe nasıl karar verdiniz? Neden bu bölümü seçtiniz?
Biz lisede, lise 2. sınıfta sayısal, TM, dil gibi bölümleri seçmeye başlıyoruz aslında. Ben sayısal okumaya karar vermiştim. Çünkü üniversite tercihleri ederken daha geniş bir alan kapsıyordu. Hem sağlık sektörü olsun hem mühendislikler olsun. Lise 3'e geldiğimde de mühendis olmaya karar vermiştim. Çünkü böyle analitik sınavlara hazırlanırken nasıl ders çalışacağımı daha iyi öğrendiğimi düşünüyorum. Daha sonrasında ben birazcık artık burçlardan mıdır nedir böyle farklı olmayı bir tık seviyorum. Hani bilgisayar mühendisliğine yazılım mühendisliği olsun, işte elektrik mühendisliğine mekatronik mühendisliği olsun gibi makine mühendisliğinin alt dallarını araştırmaya başlamıştım. İşte otomotiv mühendisliği, biyomedikal, imalat mühendisliği gibi mühendislikler, yeni nesil mühendisliklere aslında odaklanmak istemiştim. Daha sonra otomotive denk geldiğimde belli üniversitelerde daha yeni yeni açılmaya başlayan bir bölümdü. Siz de takdir edersiniz ki her yıl yeni araba modeli çıkıyor. Yani 2022, 2023 model, 2024 model şeklinde bitmeyecek bir sektör, sonu yok.
Tabii. Sonu yok mu?
Yeni elektrikli ve hibrit araçlar da gündemimize gelmeye başladı. Bunların sürekli bir yan sanayisi olacak, bunların sürekli bir yedek parçası olacak. Zaten bir batarya problemi var hayatımızda. Sürekli araç yeni modelleri çıktıkça bunların yetkili servisleri aslında bitmeyecek bir sektör.
Tabii.
O yüzden ben de otomotiv mühendisi olmaya karar verdim.
Harika.
Teşekkür ederim.
Tebrikler. Üniversite eğitiminizden bahseder misiniz? Diğer fakültelerden, bölümlerden farkları nelerdir?
Tabii genellikle bu yeni nesil makine mühendisinden ayrılan mühendislik dallarımız teknoloji fakültesi içinde yer alıyor. Teknoloji fakültesini de mühendislik fakültesinden ayıran fark biz 3,5 sene okula gidiyoruz. Yarım dönemde uzun dönem staj görüyoruz. Normal mühendislik fakültelerinde kısa stajlar var. 25 günlük, 30 günlük stajlar. Biz bunun yanında 25-30 günlük iki stajımızın yanında bir de 4,5 aylık uzun fabrika eğitimi alıyoruz. Bu bizim için çok büyük bir avantaj oluyor. Çünkü staj yaptığımız yerde işe girebiliyoruz. Aynı zamanda mühendislik fakültesindeki arkadaşlarımız fizik kimya lablarına giriyorlar, laboratuvar, teorik, pratik olarak. Biz hem o lablar içinde mesleki lablara da giriyoruz. Örneğin biz üniversite birinci sınıfa başladığımızda işte temel ölçme derslerini görüyoruz. Kumpas, mikrometre kullanmayı, atölye inip EE yapmayı, torna yapmayı görüyoruz. Hemen ikinci dönem atölye inip motoru parçalıyoruz. İkinci sınıf geliyor, şanzımanı parçalıyoruz. Üçüncü, dördüncü sınıfta hep bir şekilde böyle bir laboratuvar derslerimiz gidiyor. O yüzden ben teknoloji fakültesini ısrarla herkese tavsiye ediyorum. <laughs>
Buradan da mesaj olsun.
Evet.
Staj sistemi ve iş fırsatı bulma konusunda ne önerirsiniz?
Çoğu arkadaşım yaklaşık biz 5-6 sene oluyor mezun olalı. Benim çoğu arkadaşım staj yaptığı yerde işe girdi.
Belli bir seneden 2-3 yıl çalıştıktan sonra asistan mühendis olarak da iş fırsatları tabii ki doğuyor. Ben özellikle staj yaptıkları yerlere arkadaşlarımın güzel seçmelerini istiyorum. Yani staj hemen 20 gün 30 gün yapayım 4 ay bitsin diye değil de uzun soluklu olsun. Güzel araştırsan stajyerlerine, kurumsal güzel bir yer olsun, adı duyulmuş bir yer olsun ve stajda da sürekli iş yapmak istesinler. Sürekli işten kaçmak yerine evet bunun bir şeyin de ucundan tutmak istesinler diye düşünüyorum.
Bu meslek veya sektör özelinde iş bulma alternatifleri nelerdir?
Tabii sadece otomotiv değil, bütün mühendislik dallarına da bakarsak çok fazla departman var. Yani üretimi, kalitesi, Ar-Ge'si, tedarik zinciri. Sen hangisinde mutlu olacaksan, yani sen tasarım yapmayı çok seviyorsun, evet Ar-Ge'de olabilirsin. Sen üretim alanında sürekli koşturmak, personelle vakit geçirmek istiyorsan üretim mühendisi olmalısın. İşte sen bir şeyleri çözmek, bir elektrik, makine, bir su, bununla ilgili problemleri çözmek istiyorsan kesinlikle bakım mühendisi olmalısın. Planlama yapmak istiyorsan, sen bir şey satın almak istiyorsan, satın aldığın bir şeyi üretimin görmesini istiyorsan, üretimin yapılacağı malzemeleri almak istiyorsan tedarik zinciri departmanında olmalısın. Aslında bütün mühendislik özelinde istedikleri departmanda çalışabilirler.
Sizi meslektaşlarınızdan veya rakiplerinizden ayıran özellikleriniz nelerdir?
Şöyle ki üniversitede direkt 4 yıl boyunca üniversite eğitimi aldık fakat yanında bir sürü ek şey yaptık. Mesela ben üniversite 2. sınıfta İngilizce eğitime başlamıştım. 2 yıl boyunca İngilizce kursuna devam etmiştim. Aynı zamanda çok değerli bir hocamız vardı. Bu hocamızın bir akademisinde derslerde gördüğümüz çizim programlarının üstüne bir çizim programı daha kattık. Üstüne bir analiz programı daha kattık. Daha sonra staj işe başladım. Böyle asistan mühendis gibi çalışırken işte kalite mühendisi, yöneticilik, iş denetçilik, baş denetçilik sertifikaları aldım. İşte yeni Microsoft Office programları öğrendiğimde yeterli gelmedi. Pandemi zamanıydı zaten, bunların eğitimine gittim. Yani aslında 20 yaşında genç insanlar hani tam üniversite hayatındayken biz cumartesi pazarımızı akşam 8'den 11'e kadar eğitime adadık aslında. Pandemi zamanı evde vakit geçirirken online eğitimlere baktık. Çünkü çok güzel devlet üniversitelerimizin ücretsiz veya çok cüzi miktarlarda ücretli çok güzel eğitimleri var. Bunlardan yararlanmalarını öneririm. O yüzden beni rakiplerimden ve meslektaşlarımdan ayıran özellik bu olabilir. Çünkü zaten ben piyasaya girdiğimde bazı uzmanlık alanlarını aklımda canlandırmıştım. En azından fikir sahibiydim. Bugün de zaten öğrenip gelmiştim bir iş alırken, yani title bizde yükselirken, işte uzman, kıdemli uzman olurken çok fazla kriter göz önünde bulunduruluyor. Ve böyle konuşmalar, sohbetler esnasında zaten ben onları bilip gelmiştim. Yani sizin yeni öğrendiğiniz ya da yeni duyduğunuz şeyleri biz zaten öncesinde görmüş oluyoruz. O yüzden üniversite zamanlarını ve yeni asistan mühendislik zamanlarını o yangın durumundan bir fırsat çıkarmaları önemli aslında.
Kimler bu mesleği yapmalı?
Kimler bu mesleği yapmalı? Çocukluğumdan beri ben şeyi fark etmiştim. Bir sınava hazırlanırken şu an benim aklımdadır mesela. Lise sonunda biyoloji defteri, son lise sonunda biyoloji defterimin sol sayfasında hangi renkle yazılmış ne vardı? Sınava girerken hep bu aklımda canlanır. İşte matematik defterim hep maviydi. Çünkü o zaman matematik çok zordu. Ve defteri bilerek mavi seçmiştim ki aklımda bütün şeyler canlansın diye. Analitik zekası yüksek arkadaşlarımız varsa, çözüm önerisi, mühendisin en önemli şey çözüm bulabilme. Eğer senin bir üretim alanında yangın durumun varsa, bir makinen teçhizatın durduysa, bozulduysa, senin bir malzemen gelmiyorsa buna hemen alternatif çözüm önerileri sunman lazım. Çünkü personel beklemez, üretim beklemez, üretimin durmaması lazım. Bununla ilgili sürekli ya da bir makinen bozulduysa nerede bozulduğunu en azından A, B, C, D şıkları şeklinde görüyor olman lazım. O yüzden analitik zekası yüksek, işte merak eden, araştırmayı seven arkadaşlarımı mühendisliğe ben yönlendiririm.
Gençlere uzmanlık alanlarını seçmeleri için neler önerirsiniz?
Bence her departmanı denesinler. Yani ben kendime mesela 30 yaş kriteri belirledim. 30 yaşına kadar kesinlikle bir tedarik zinciri uzmanı olmak istiyorlarsa, planlama, satın alma gibi üretimi görmeleri lazım. Çünkü o zaman daha kolay çözüyorsun her şeyi. Üretimse kesinlikle kalitedeki ekip arkadaşlarıyla çalışmaları lazım. O yüzden bence uzmanlık alanı ve departman seçme konusunda acele etmemeleri lazım. Önce bir üretimden kesinlikle başlasınlar. Çünkü orası onun fabrikası, ilk üretildiği mutfak kısmı. Üretim alanını gördükten sonra diğer departmanları da denesinler. Çünkü çok fazla mesela tasarım yapmayı seven arkadaşım bugün şey diyebiliyor. 8 saat bilgisayar başı beni çok yordu. Ben birazcık daha ayakta işte iş yapabileceğim bir iş istiyorum diyen oldu. Keza ben üretim ve kalitede çalıştım. Fakat şu an tedarik zinciri departmanında çalışıyorum. Bu benim daha çok hoşuma gitti ve beni daha çok tatmin etti. O yüzden uzmanlık alanlarını bulma konusunda direkt ilk girdikleri yerde başlayıp devam etmesinler ya da kendilerini o şekilde empoze etmesinler. Bir 30 yaşına kadar bence her departmanları denemeleri lazım.
Otomotiv sektöründe gençlere hangi departmanları önerirsiniz?
Ya aslında hepsini öneriyorum dediğim gibi ama bir tasarım yapmak istiyorlarsa, yeni bir ürün ortaya çıkarmak istiyorlarsa, makaledir, bu tarz böyle akademik kariyerleri varsa Ar-Ge'ye yönlendiririm. Daha çok görme açıları daha çok genişse kalite departmanını öneririm. Aynı zamanda işte denetim yapmayı seviyorlarsa, prosedür, talimat, bu tarz böyle kalite güvence sistemlerini seviyorlarsa kalite yapmalarını öneririm. Ben tedarik zinciri olayım, benim bir ürünümün ham maddesi gelip bunu satışçıya, müşterime teslim edene kadar bütün süreçlerde rol almak istiyorum derlerse tedarik zinciri departmanının planlama, satın alma hepsini öneririm. Bence deneyip kendileri bulsunlar.
Peki elektrikli ve hibrit araçlar hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Artık Zaten yapay zekalar olsun, yeni teknolojiler olsun, elektrikli ve hibrit araçlar artık hayatımızda. Hatta böyle dinleme testlerinden falan geçerken elektrik ünitelerinde araçlar park etmiş oluyor. Onlar şarj olurken sahipleri de işte kahve içiyorlar.
Evet.
Ben onları görünce çok mutlu oluyorum. Fakat bununla bence bir istihdam durumu da artacak. Çünkü araçlar çok fazla olmaya başladı. Bunların yetkili servisleri olsun, sürekli işte bakım zamanları olsun, bunların yedek parçaları olsun. Bence yeni de bir sürü fabrika da çoğalacak. Bu istihdam da olacak. Ben daha çok hibritçi taraftarıyım. Elektriğe birazcık daha zaman var ama ilerleyen zamanlarda daha da aşacak. Örneğin üniversitelerde de derslerde de hep böyle karbüratörlü araçları falan görüyoruz. Ama artık karbüratörlü araç kalmadı. O yüzden haftada 1-2 saat olması yerine elektrikli hibrit araçlar dersinin daha fazla olursa, ders alma imkanları yoksa seçmeli arkadaşlarımın kendileri araştırırsa daha güzel olur. Çünkü zaman gelişiyor ve bu zamana karşı yeni teknolojiyi bulmamız lazım. O yüzden gösterilmiyorsa bile onların kendi elektrik ve hibrit araçlar konusunda, yani bunun sadece ne olduklarını değil, bizim Türkiye'deki piyasası, sektörün nerede olduğunu bence araştırıp görmeliler.
Önümüzdeki kısa ve uzun vadede sizin hedefleriniz nelerdir?
Kısa ve uzun vadede aslında şöyle, kurumsal hayat zor. Yani özel kurumsal bir hayatta, özel sektörde çalışmak birazcık zor. O yüzden benim 30 yaşına geldiğimde, şu an 27 yaşındayım, 30 yaşına geldiğimde işte kıdemli uzman, bir ekip lideri, bir takım lideri, bir şef, müdür yardımcısı olmak isterim. 35'e geldiğimde müdür, yönetici, işte 40'a doğru gittiğimde direktör olmak isterim. Fakat dediğim gibi şartlar çok zor. Buna hazır olmamız lazım. Bu olmazsa eğer benim hayalimde şu an adı, işte şirketimin adı, ofislerimin rengi, konumu, şu an her şey aklımda belli. Bir mühendislik firması kurmak istiyorum aslında. Mühendislik danışmanlığı üzerine. Umarım böyle 1-2 yıl içinde olursa, bunun için birazcık daha büyümem lazım. Birazcık daha network edinmem lazım. Sonrasında gelip burada tekrar sizlere bunu anlatmak çok isterim.
İnşallah.
Geçen sene geldim, böyle bir hayalim vardı, söylemiştim. Ben şirketimi kurdum, artık bir mühendislik danışman firmasıyım. Çünkü şu an sertifikalarım hazır, işleyeceğim konular, her şey hazır. Bir tık daha network'ümün gelişmesi gerekiyor. Daha sonrasında umarım tekrardan şirketim hakkında da konuşabiliriz sizlerle.
İnşallah bekliyor olacağız sizi. Her şey gönlünüzce olsun.
İnşallah, teşekkür ederim.
Bu mesleği seçmemiş olsaydınız ne olmak isterdiniz?
Bu mesleği seçmemiş olsaydım ben tiyatrocu olmak isterdim. Çünkü sahne sanatlarını çok beğeniyorum. Ve böyle bir sahnenin önünde olup yaşanılan olayları anlatmak, işte bağırarak bir şiir okumak. İşte çünkü arkadaşlarımın çevresinde, arkadaş çevremde veya evimde bağırarak ne kadar şiir okuyup ne kadar böyle işte senaryo okuyabilirim. Ama bir sahnede insanlara bunu aksettirmek benim çok hoşuma gidiyor. Bu şey ünlü olmak veya dizi oyunculuğu gibi değil, direkt tiyatro sahnesinde. Fakat çalışma saatlerimiz çok uzun. O yüzden bir tiyatro eğitimi hani zamanları, saatleri uymuyor. Yeri geliyor yer, mekan uyuşmazlığı oluyor. O yüzden tiyatro bir şekilde bunu part time olarak, bir hobi olarak gerçekleştiremiyorum ama sahne sanatı ben de halk oyunları oynuyorum. Yine sahnede oluyorum, evet.
Çok güzel. <chuckles>
Güzel oluyor. Tiyatrocu olmak isterdim.
Son olarak izleyiciye ne söylemek istersiniz?
Ben özellikle hani kendi meslektaşlarım değil de daha ufak kardeşlerime, arkadaşlarıma tavsiye etmek isterim. Kendi kız kardeşim de çünkü üniversite birinci sınıf öğrencisi, o da makine mühendisi. Onu sürekli şey yapıyorum, böyle haftalık bizim rutin toplantılarımız vardır. Şunu yap, bu eğitimi al, işte şuna gidelim, buna gidelim şimdiden. Yavaş yavaş hem üniversite hayatlarını yaşayarak ama bir o kadar da emin adımlarla işte ne olmak istiyorsa yavaş yavaş bunların eğitimlerini almaya başlayacak. Ücretsiz bir sürü kurs var ya da cüzi ücretli internette. Bunlara zaman ayırabilirler. Bilgisayar hepimizin altında, telefon hepimizin altında, elimizin altında. O yüzden yavaş yavaş işte tasarım olur bir mühendisse ya da ya ben mühendislik okuyorum ama çünkü çok da fazla var. Makine mühendisi olup işte yazılıma yönelen, işte matematik okuyup yazılıma yönelen, mühendis olup insan kaynakları departmanına yönelen çok fazla arkadaşım var. O yüzden yavaş yavaş emin adımlarla ilerlesinler ama boşta geçirmesinler günlerini. Uzmanlık alanlarını belirlemeye çalışsınlar. Bu şekilde acele etmeye gerek yok ama mezun olunca da fikirleri uyuşmuş, yani belli bir çatı altında vizyonları, misyonları toplanmış olsun isterim.
Aslı Hanım, verdiğiniz bilgiler bizim için çok kıymetliydi. Fakat yayınımızın sonuna yaklaştık.
Teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle sizi bekliyor olacağım bu arada.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.